Sen kendini ne sanıyorsun ya? Benim ailem hakkında ileri geri konuşup duruyorsun. Hadsiz, ayarsız kadın. Aileme batak diyorsun ha? Ulan sen kendi batağında boğulup gideceksin, haberin yok. Şuursuz. Nasıl insanlarsınız ben bir türlü anlamadım ki zaten. <laughs> Hadsiz. Bir de kliniğin borçlarını ödeyeceksin ha? Gerekirse yurt dışına gideceğiz kol kola girip yeni memleketlere. Bravo, süper fikir. Hadsiz, ayarsız. Sen ne yapıyorsun orada?
Ben e, Zemzem teyzeyi merak ettim ben. Dün gece ateşi vardı da.
Hastaneye götürdüler annemi.
Aa, hay Allah ya, ben ona dedim. Ateşim var dedim, ilaç al uyu dedim. Bak gördün mü? Neyse sen merak etme ya. Bir serum verirler, bir şey kalmaz.
Ha,
Sen kime saydırıyorsun bu kadar?
yok bir şey.
İleri geri konuştu değil mi Candan?
Kızıyla evlenmek istiyorsam ailemden vazgeçmem gerekiyormuş. Hatta yurt dışına bile gidebilirmişiz. Ben, Mine, Candan Hanım, inanabiliyor musun buna?
Kusura bakma. Yahu seni hiç tanımıyor mu bu kadın?
Peki Gülizar, sen bu kadını az çok tanıyamadın mı? Ha? Sanki bütün dünya onun etrafında dönüyor. Bütün dünyada bir tek o varmış gibi davranıyor. Bilmiyor musun bunu? Ailem için batak dedi, bu ev için batak dedi bu kadın ya.
Yuh ne diyorsun ya? Sen ne dedin peki, bir cevap vermişsindir herhalde.
Verdim. Ama Mine'ye dedim. Eğer benimle herhangi bir ilişki yaşamak istiyorsan sen ailenden vazgeçeceksin dedim.
Ee, e, Can, Candan Hanım duydu mu peki bunu?
Duydu. Yani kulağına söylemedim, bütün ev duydu.
Tüh.
Öyle.
E ama sen de yani bayağı terk etmişsin kızı. Böyle şey söylenir mi ya? Mine ne dedi peki?
Bilmiyorum. Ben çıkarken ağlıyordu. Benim, benim bir an önce kasabada bir ev bulmam lazım. Böyle otur otur olmuyor. Benim harekete geçmem lazım.
Dur be, sakin ol, bir sakin ol, bir nefes al. Tamam otur. Bak annen hasta. Mine kim bilir ne kadar üzülüyordur. Sen şu an sonradan pişman olacağın bir adım atma bence. Bir sakin ol, bir nefes al, bir dur, bir düşün, otur.
Ben, ben seni de anlamıyorum. Her fırsatta senin gözünü oymaya çalışan bu tipler için niye bu kadar yırtınıyorsun anlamıyorum Gülizar.
Ben senin için üzülüyorum. Öyle bir anda bırakıp gitmek her şey kolay değil.
Vallahi Gülizar, hiç kimse umurumda değil biliyor musun?
Neden?
Belki yeni bir hayata başlamak istiyorumdur.
Belki bütün bunlar artık beni boğuyordur. Olamaz mı?
Peki ya o kız bir seçim yapıp senle gelirse?
Öyle bir ihtimal yok.
Sen bence kızları fazla tanımıyorsun. Eğer Mine seçimini senden yana kullanıp seninle gelirse işte o zaman ömür boyu bir bahanen kalmaz. Onu terk etmek için.
Bir bahane aradığımı kim söyledi?
Bence Mine bile doğru düzgün bir vedayı hak eder. Böyle sahte bahanelerle onu bırakıp gidersen hem seni kaybeder hem de annesini kaybeder. Ondan sonra da ömrü boyunca annesini suçlar. Murat'ı senin yüzünden kaybettin diye. Bir de annesiz kalır.
Bak sana ne diyeceğim. Bence sen bu aşk doktoranı git başkasının üstünde yap. O küçük burnunu da benim işlerime bir daha sakın sokma.
Dünya gelme sakın üzerime, kırarım kalbini söyleme titreme buralarda.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.